iPhone XS 2018'de piyasaya çıkmıştı ancak 2020'de satın almaya değer mi yoksa iPhone 12 çok daha mı iyi? Bu videoda bunları göreceğiz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan direkt konuya geçelim. Apple 14 Eylül'de iPhone XS ve iPhone XS Max'i piyasaya sürdüğünde telefonlar Apple'ın iPhone 10'un kaldığı yerden devam ederek gelişmiş dahili özellikleri ve güncellenmiş kameralar ve bunun gibi birkaç özellikle XS'i çıkarmışlardı. iPhone XR'a baktığımızda o yılın ilerleyen aylarında geldiğini gördük ve beraberinde daha düşük bir fiyat ve pek de iyi olmayan özellikler ve donanımlar getirdi aslında. Yine de XR iPhone 6'dan bu yana en popüler iPhone sürümü olmaya devam etti. Peki ya amiral gemisi bir iPhone istiyorsanız ancak iPhone 12 Pro'ya bütçeniz yetmiyorsa burada tavsiyem aslında iPhone XS almak olacaktır. Ve çok fazla şey kaçıracağınızı da düşünmeyin. Öyle ki iPhone XS'te OLED ekranı ve hala güçlü bir işlemciye sahip. Tabi belki bir iPhone 12 kadar performans vermesini bekleyemeyiz. Fakat XS modelinin halen daha amiral gemisi cihaz olduğunu ve halen daha güçlü bir işlemcisi olduğunu unutmamak gerekiyor. Peki neden iPhone XS 2020'de satın almaya değer? Ana sebep basit aslında, tabii ki de fiyatı. iPhone 12 serisi iPhone listesinin yerini aldığı için iPhone XS artık nispeten biraz daha uygun fiyatlı. Telefon hala mükemmel çalıştığını söyleyebilirim. Keza iPhone XS iPhone 11 sürümleriyle aşağı yukarı aynı performansı alıyor. Ve halen daha günümüzde mükemmel denecek bir kamerası, daha doğrusu çift kamerası mevcut. Artık popüler bir seçim olmamasının tek nedeni fikrimce tabii ki en yeni sürümlerin daha yenilenmiş kameralar, daha yenilenmiş çip ile ve bunun gibi güncellemeler ile gelmesi tabii ki de. Bizim ise burada bilmemiz gereken unsur aslında ne kadar iyi ve ne kadar işe yarar olması. Yani demek istediğim iPhone XS ile iPhone 12 Pro arasında evet fark var. Fakat günlük ihtiyacı karşılamayacak kadar fark yok. 5G, daha iyi bir kamera, daha iyi bir çip, daha gelişmiş tasarım ve bunun gibi güncellemeler mevcut. Fakat aslında durum şu, geriye döndüğümüzde bu videonun başrolü iPhone XS olduğu için kısaca toplam benchmark skorlarına bakalım. iPhone 12 Pro toplam 9214 skor aldığını görüyoruz. iPhone XS ise 5251 skor almış. Skorlara baktığımızda bariz bir fark var. Fakat günlük kullanımda, sosyal medyada, fotoğraf ve video çekimlerinde aslında A14 işlemciden aşağı kalır yanı yok. Yani halen daha hızlı bir işlemci. Gelin kısaca iPhone XS'in özelliklerini de hatırlayalım. Ekrana baktığımızda 5.8 inç 1125x2436 Super Retina OLED ekran görüyoruz. A12 işlemcimiz beraberinde 4 GB RAM'imiz mevcut. Depolama seçenekleri arasında 64, 256 ve 512 GB depolama seçenekleri mevcut. Arka kameralarımıza baktığımızda 12 megapiksel geniş açılı ve telefoto çift kameramız mevcut. Geniş açı kameramız f1.8 diyafram, telefoto kameramız f2.4 diyafram ve her iki kameramızda da çift optik görüntü sabitleyicimiz mevcut.
3 lensli ya da 4 lensli bir kameraya sahip olmaktan büyük ölçüde rahatsız değilseniz ve yalnızca 2 lensle de idare edebilirim diyorsanız iPhone XS ve iPhone 12 Pro'yu ayıracak çok fazla özellik yok aslında. Oldukça benzer görünüyorlar. İşte aşağı yukarı aynı ve ikisi de aynı yazılımı kullanıyor. Sadece iPhone 12 4K 60 kare HDR video çekme desteği, ultra geniş açı ve LiDAR tarayıcı mevcut. Eğer bu tür detaylara takılan biri değilseniz iPhone XS de işinizi görecektir. Keza XS'te 4K 60 FPS'te OIS destekli videolar çekmek mümkün. Başlangıç olarak iPhone XS daha iyi bir ekrana sahip. Keza iPhone 12'de bir OLED panel kullanıyorken iPhone XS de OLED panele sahip. Dahili olarak iPhone 12'de daha iyi bir GPU performansı alabiliriz. Ancak iPhone XS'in A12 işlemcisi de halen daha iyi iş çıkarıyor. Apple'ın Yonga setlerinin Android telefonlarda kullanılan GPU'lardan, hatta Galaxy S20 gibi daha yeni olanlardan hemen hemen aynı performanslı olduğunu testlerde görüyoruz. Siz de bu konuda düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Önemli olan performans, pil ömrü, tasarım, kamera ve yazılım. iPhone XS hala bir amiral gemisi. iPhone XS ve iPhone 12 arasındaki seçim göz önüne alındığında neredeyse kesinlikle içinde bulunduğumuz şartlarda iPhone XS'i almayı tercih ederim. iPhone XS daha iyi OLED bir ekrana, benzer bir kameraya sahip. Suya dayanıklı, kablosuz şarj özelliğine sahip ve yine de 2020'de piyasaya sürülen amiral gemisi Android telefonların büyük çoğunluğundan daha iyi performans gösteriyor. Bazı yönlerden iPhone XS, iPhone 12'den daha iyi bir telefon. Yeni başlayanlar için daha iyi bir ekrana sahip ve kamera yetenekleri 2020'de hala çok etkileyici. Bununla birlikte iPhone 12 Pro, iPhone XS'i birkaç şekilde yeniyor. Dahili olarak iPhone 12 Pro daha iyi bir GPU'ya sahip. A14 Yonga seti performans açısından mutlak bir canavar. Ancak iPhone XS'de bulacağınız A12 Yonga seti de öyleydi. Son olarak fiyatlardan bahsedecek olursak iPhone 12 Pro modelimiz 14.999 TL olarak satışta. iPhone XS'i 9000 TL gibi bir fiyata sıfır olarak bulabiliyorsunuz. İkinci el almayı düşünürseniz fiyatlar ortalama 6000 ila 7000 TL arasında değişiyor. Sonuç olarak iPhone XS'in iPhone 12 Pro'dan performans olarak çok geride olmadığı, halen daha günümüz şartlarında iPhone 12 Pro yerine tercih edilebilecek amiral gemisi cihaz olduğunu düşünüyorum. Öyle ki her iki cihazın da ekran kalitesi, çip performansı, kameraları, tasarımları amiral gemisi sınıfında. Evet dostlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.